Selam, hoş geldiniz Gümüş Akor kanalına. Umarım iyisinizdir. Sizlere güzel bir haberim var. <laughs> Neden böyle gülüyorum? Çünkü artık sol elimize başlıyoruz piyanoda. Ee, sol el biliyorsunuz fa anahtarıyla ilgili. Yani e, piyanodaki sol el notalarını, sol el partisini fa anahtarıyla yazıyoruz. Neden? Çünkü sesler pesleştikçe sol anahtarına böyle ilave çizgiler eklememiz gerekiyor. O da görsel olarak hoş bir görüntü sağlamıyor. Şimdi bizler bu dersimizle birlikte artık fa anahtarını öğreneceğiz ve sol elle ilgili egzersizler yapacağız. Çok kısa bir egzersiz hazırladım sizlere. Beşinci ve dördüncü parmakla egzersizler yapacağız. Siz bu egzersizleri arttırabilirsiniz. Değişik değişik e, nota değerlerini daha da kısaltarak, daha da uzatarak yapabilirsiniz. Tamamen size bağlı. Hadi bakalım on ikinci piyano dersimizle sol el ilk videomuza başlayalım. Hadi bakalım sol el alıştırmasına başlıyoruz. Şimdi öncelikle ilk egzersize bakalım. Ne demiş? Sürekli do, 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 do. Peki ben merak ediyorum. Bu fa anahtarındaki do hangi do? Şimdi biz hep sağ elle çaldık. Şu tam böyle piyanonun ortasına oturduğumuz zaman karşımızdaki do'ya birinci parmağımızı koyuyorduk. İşte bu fa anahtarındaki şu ikinci satırın ortasındaki do aslında nerede biliyor musunuz? Tam bu do'nun bir oktav altında, yani bu do'dan bir oktav pes do bizim fa anahtarındaki ikinci aralığımızdaki do oluyor. Yani beş numaralı parmağı hatırlayalım. Serçe parmağımızda. Bize diyor ki serçe parmağını buradaki do'ya koy. İşte bizim fa anahtarında ilk öğreneceğimiz nota do notası olacak. Onun da yeri burası. Orta do'dan sekiz ses aşağı inin. O şekilde bulabilirsiniz. Bir oktavda sekiz ses vardır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. İşte şimdi egzersize başlayabiliriz. Birinci egzersizle başlıyorum. dört tane nota var. Hepsi birlik, yani dört vuruşluk nota ve hepsi de do. dört sayıp başlayalım. bir, iki, üç, dört. Do, do, do. Tekrar.
İkinci egzersize bakalım. dört numaralı parmak demiş. Yani yüzük parmağımız. Bu notada hangisi? Tabii ki Re notası. Sadece dört tane Re notası yapacağız. Hepsi de birlik nota, yani dört vuruşluk nota. Yine dört sayalım. bir, iki, üç, dört. Re, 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 re. Baştan. Son. Bu serçe parmağımız birazcık havaya kalkabilir. Her yeni notada lütfen parmağınızı kaldırıp tekrar vurun. Yani şöyle yapmayın. Parmağınızı hiç kaldırmamazlık yapmayın. Şu değil. Şöyle kaldırın. Serçe parmak ve yüzük parmağı çok güçsüzdür. Bunlar zamanla güçlenecek. İşte asıl mesele şu ikisini aynı anda yapmak. O da üçüncü egzersizimizde var. Benim gibi parmaklarınızı kütletmeyin arkadaşlar. Çok zararlı. Üçüncü egzersiz e, ikilik notalar, yani her biri iki vuruşluk. Sadece do re do re yapmışım. Yine dört dörtlük bir parça etüt. Tekrar işareti, şu iki nokta tekrar işareti anlamına geliyor. Son iki, üç, dört. Do, re, do, re, do, re, do, re. Baştan. dört numaralı egzersiz. Yine aynı şekilde do re yapmışız ama bunların hepsi bir vuruşluk nota, yani dörtlük nota. Bunlar iki dörtlük, bir iki son iki diye başlayacağım. Yavaş yapalım. bir iki son iki. Do re do re do re do re. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Zaten ilk başta yaparken parmaklarınız çok kasılacak. Bu çok normal. Dediğim gibi bunlar elimizde çok fazla oynatmadığımız parmaklar.
Sol el ilk dersimiz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen şu an çalan piyano parçasını dinleyin. Önümüzdeki derste görüşene kadar bol bol pratik yapın. Haftaya görüşürüz. Hoşça kalın.